Hakiş Konfederasyonumuzun kıymetli üyeleri, emek camiamızın Türkiye'de işçisi, memuru, çalışanı 36 milyon insanımız, saygıdeğer başkanlarım. Hepinizi saygıyla, sevgiyle, hürmetle, muhabbetle selamlıyor, şefkatle kucaklıyorum. Hayırlı, nurlu, bereketli, güzel günler diliyorum. Değerli başkanlarım, bugüne kadar birçok şeyi konuştuk. Değerli arkadaşlar, kıymetli büyüklerim, kardeşlerim, hepinize sesleniyorum. Çünkü burada anlatacak olduklarımı hiçbir yerde duymanız mümkün değil. Özellikle ÇEKO bölümü okuyan, çalışma ekonomisi bölümü okuyan kardeşlerim. Bilhassa sizlerin iyi dinlemesini istirham ederim. Neden? Çünkü bu anlatacaklarımı hiçbir okul kitaplarında, derslerde, hiçbir hocalarımızdan duyamazsınız. Bugüne kadar biz birçok şey konuştuk ve bize günlerdir son zamanlarda daha da çok arttı bu. Ya arkadaşım, Hak İş'le sizin ne davanız var, ne münasebetiniz, ne sıkıntınız var? Ya bir kere şunun altını çizerek söyleyeyim. Hakiş Konfederasyonu bizim konfederasyonumuz. Hakiş Konfederasyonu ile bizim bir davamız, bir mücadelemizin olma şansı yok. Kimsenin olamaz. Hakiş bir davadır, Hakiş bir misyondur, Hakiş bir vizyondur ve o davayı bilenedir ama. Dolayısıyla Hakiş Konfederasyonu ile bizim bugüne kadar hiçbir sorunumuz, problemimiz olmadı, olamaz da. O bir bizim davamızdır. Allah gani gani rahmet eylesin. Merhum Erbakan hocamızın bize emanetidir. Şimdi arkadaşlar, Hakiş Konfederasyonu'nu ele geçiren, tam 42 yıldır bütün hücrelerine, kılcal damarlarına kadar işleyen, bütün sendikaların içerisine ele geçiren bir zihniyet de bizim mücadelemiz. Kim bu? Çete lideri, örgüt lideri Mahmudarslan. Şimdi size tek tek neden böyle ifade ettiğimi, neden bu kadar ağır konuştuğumu belgelerle ispat edeceğim. Bugüne kadar görmüş olduğunuz sadece buzdağının bir kısmıydı. Esas kısmı şeydi. Buyurun başlıyoruz. Arkadaşlar, kurulduğumuz 19 Nisan 2013 tarihinden bugüne kadar Mahmut Arslan'ın türlü türlü entrikaları, oyunları, kirli işleriyle karşı karşıya geldik. Ama hiç pes etmedik, hiç vazgeçmedik. Özellikle şunu belirtmem lazım. Biz bugüne kadar 3 olağan genel kurul, 2 olağanüstü genel kurul yaptık. Yani 5 genel kurul yaptık. 5 genel kurulumuzun hiçbirine elhamdülillah Mahmudarslan katılmadı. Bu bizim için, sendikamız için gerçekten çok büyük bir şeref, bir onurdur. Niye? Örgüt lideriyle, çete lideriyle, entrikalı filmli kilimli işlerle yan yana olan adamla bizim ne işimiz var? Ve biz hakikaten sendikanın işçisi değil, işçilerin sendikasıyız. Bunu da nasıl olduğunu anlayacaksınız. Mahmut Arslan'ın oyunlarına rağmen, engellemelerine rağmen çok şükür sendikamızı her gün büyüterek, üstüne ilave ederek Türkiye'nin enerji sektöründeki, özel sektördeki en büyük sendikası haline getirdik. Kötü komşu ev sahibi yapar. İlk önce Mahmut Arslan'la alakalı evraklarla geleyim, mahkeme evraklarıyla geleyim. Ondan sonra Mahmut Arslan'ın sıralamasıyla bu planlamaları nasıl yaptığını daha sonra anlatacağım. Öncelikle arkadaşlar, bizim 2 dönem, 3 dönem toplu iş sözleşmesi yürütmüş olduğumuz Kredi Yurtlar Kurumu oradaki arkadaşlarımızın ilk sendikalılaşmasına bizler vesile oldu. Kredi ve Yurtlar Kurumu'nda 2 dönem, 3 dönem toplu iş sözleşmesi yaptığımız yerlerde bakınız bize birileri dava açıyor. Elimizden bu iş yerlerini almak istiyor. Kim bunlar? Buyurun. 1. Rize KYK İl Müdürlüğü. Demirhan Toplu Temizlik Limited Şirketi. Davacı kim? Hizmet İş Sendikası. Davalı adı geçen şirket ve Enerji İşçileri Sendikası. Yani biz. Sonuç Enerji İş Kolu. Tarih 28.02.2017. 2017. Bu sadece bugün sizlerle paylaştığım. 2013, 2012'den yani evrak olmayan tarihten bu yana gelen bir sürü sıkıntılar var ama o değerli vaktinizi almayacağım. Bakınız, davayı kim açtı? Hizmet İş Sendikası. Kime? Enerji İşçileri Sendikası'na. Tarih 2017. Aslında Hakiş Konfederasyonu değil, Hizmet İş Sendikası Konfederasyonu yapmaya çalışıyor Mahmut Arslan burayı. Ama yarım Anadolu çocukları. Burada bu memleketin öz evlatları var. Bu konfederasyon kimsenin babasının malı değil. Devam edelim. 2. Trabzon KYK İl Müdürlüğü. Sis Hizmet Grup Limited Şirketi. Davacı Hizmet İş Sendikası. Davalı adı geçen şirket ve Enerji İşçileri Sendikası. Yani biz. Sonuç Enerji İş Kolu. Tarih 28.02.2017. Devam ediyoruz. 3. Uşak KYK İl Müdürlüğü. Denizhan Profesyonel Yönetim Danışmanlık Limited Şirketi. Davacı Hizmet İş Sendikası. Şaşırtmıyor. Davalı adı geçen şirket ve Enerji İşçileri Sendikası. Yani biz. Sonuç Enerji İş Kolu. Tarih 06.03.2017. Aynı zamanda buradan bir suç duyurusunda bulunuyorum. Hizmet İş Sendikamızın kıymetli başkanları kıymetli olanlar, bu örgütün içerisinde yer almayan Hizmet İş Sendikamızın kıymetli üyeleri. Bakınız bu adamlar sizlerin paralarını çarçur ediyorlar. Bu davaların neticesinde hepsi avukatlık ücreti ödüyor. Yazık günah değil mi ya bu işçimizin, çalışanımızın alın teri bu kadar çarçur edilebilecek kolay bir para mı? Ama sen bu işi iyi beceriyorsun Mahmut Arslan. Birazdan geleceğim oraya da. 4. Eskişehir KYK İl Müdürlüğü. Akıncılar Tesis Yönetim Danışmanlık Limited Şirketi, davacı Hizmet İş Sendikası. Davalı adı geçen firmayla Enerji İşçileri Sendikası. Yani biz. Sonuç Enerji İş Kolu, yine şaşırtmıyoruz. Tarih 28.03.2017. 5. UGETAM. Davacı Hizmet İş Sendikası. Davalı adı geçen şirket ve Enerji İşçileri Sendikası. Yani biz. Sonuç Enerji İş Kolu. Tarih 02.09.2019. 6. Erzurum Enerji AŞ. Yahu Enerji AŞ ismi üzerine. Hani Mahmut Arslan sen biliyorsun 43 sene önce işte Konya Belediyesi'ne elektrik teknisyeni olarak başladın ya. Elektrik işçisi ile temizlik personelinin yaptığı işleri ayırt edebilirsin. Aslında sen bunu biliyorsun. Ama senin ruhunda ne yazık ki bu var yani.
Ve Enerji AŞ, yani Erzurum Enerji AŞ'de ya bizim iş kolumuz. Enerji aydınlatma işleri yapan personel. Hani hepsine bir şey uydurdum. Buna ne uyduracaksın? Davacı Hizmet İş Sendikası. Davalı adı geçen şirket ve Enerji İşçileri Sendikası. Sonuç Enerji İş Kolu 24.09.2019. Ve arkadaşlar profesörlere, hocalara dünya para veriyorlar. Görüş alıyorlar. O görüşlere rağmen kaybediyorlar ya. Yazık günah değil mi bu işçinin bu parası ya? Bir A4 kağıdına veriyorsunuz yüz binlerce para. Üyeler sorun hesabını arkadaşlar. Sorun ya. Sorun hesabını lütfen. 7. İSKİ Anadolu Yakası Atık Su Arıtma. Halkataş İnşaat AŞ. Davacı Hizmet İş Sendikası. Davalı adı geçen şirket ve Enerji İşçileri Sendikası. Yani biz. Sonuç yargılaması devam ediyor. Baski Personel AŞ. Ya arkadaşlar Balıkesir Sular İdaresi 696 sayılı kanun hükmünde kararname çıktı. Burası bunlardan gidecek. Ya müsaade edin şuradaki üyeleri alalım. Ya engel oluyor hizmet için oradaki şube başkanı engel oluyor. Arıyorum Hakiş Konfederasyonumuzun genel başkanı. Sayın Başkanım, sizin sendikanız Hizmet İş Sendikası'nın şube başkanı böyle böyle bize engel teşkil ediyor. Bak zaten gidiyor, iş kolu değişti. Onu diyor, ben diyor karışamam Hüseyin Bey'le diyor. Arıyorum o zaman işte genel başkan vekili avukat Hüseyin Öz Efendi. Hüseyin abi bak sayın başkanım arkadaş böyle ya ben ne diyeyim onu diyor ya şube başkanı. Bizimle alay ediyorlar ya. Düşünebiliyor musunuz? Şube başkanı da bırakmak istemiyor. Niye? Kelle hesabı hesap ediyorlar. Hizmet İş Sendikası'nda o dönem böyleydi. Yoksa şu anda da mı öyle bilmiyorum. Üye başına para alıyorlar. Aidat o üyenin toplu iş sözleşmesini yapsın yapmasın, ona bir şey kazandırsın kazandırmasın önemli değil. Kelle başı diye hesap ediyorlar. Çok özür diliyorum kıymetli arkadaşlar. Böyle hesap ediyorlar. Biz nereden biliyoruz bu kelle hesabını? Çünkü bizim sendikamızı da ele geçirmeye kalktıklarında kelle başı 250-150 bin lira arası delege. Kelle. Kelleci bunlar arkadaşlar. Ama rahat olun. Müsterih olun. Baski. Ya 350 arkadaşımızın rakibimize gitmesine sebep oldular. Rakibimize gitti. Göz göre göre. Bize bırakmadılar. Girmemize müsaade etmediler. Belka, Ankara Katı Atık Enerji AŞ. Mustafa Toruntay bak gittin. O koltuklar, o makamlar sana da kalmadı. Ne oldu? O gün benim elimden bunları alırken bana ne diyordun? O Mahmut Başkan ne derse bizlerle yaparız. Ey gidi, sana da kalmadı. 450 arkadaşımızı Belka'da göz göre göre bütün üyelik dokümanları her şey mevcuttur elimizde. Elimizden aldılar arkadaşlar. Ankara Büyükşehir Belediyesi'nde. Bitlis Belediye Katı Atık Limited Şirket. Yahu bakar mısınız? Yetki belgesini almışız. Toplu iş sözleşmesinin tarafı olmuşuz. Oturmuşuz belediye yöneticileriyle birinci oturumumuzu gerçekleştirmişiz. Ama yine bu örgüt lideri, çete lideri Mahmut Arslan bize engel teşkil etmek için, bizi yok etmek, bizim büyümemizi, gelişmemizi engellemek için farklı bir sigorta numarası belediyeye açtırarak Bütün işçileri oraya aktardı ve oranın üzerinden kendisine 20 nolu iş kolunda, genel iş kolunda yetki çıkarttı. Bizim de sigorta numaramızı boşta bıraktığı için kaldık ortada. Ya toplu iş sözleşmesi masasından adam mı kaldırılır? Ya 35-40 arkadaşımız ya var ya yok. Üzerinden bayağı zaman geçti. Bu birçok konudan daha eski. Arkadaşlar söylüyoruz da bugün bunları yeni konuşmuyoruz. Yıllardır bu mücadeleleri veriyoruz. Ama Allah'a şükürler olsun ki bugün konuşacak gücümüz, takatimiz, imkanımız var. Geçmişte bunları konuşmaya kalksaydık, yani böyle sizlerle paylaşmaya kalksaydık, Allah muhafaza bizlere öyle iftiralar atarlardı ki, bunlar çünkü FETÖ, METO falan filan bunların yanında hikaye, bunlar başka bir örgüt. Çok başka bir örgüt. 42 yıl ya, 42 yıl. Adam bıyığı çıkmadan gelmiş, sendikalara girmiş, çökmüş buralara ya. Bunları yapan insanlara, yani konfederasyonun genel başkanı diye geçilecek konfederasyonun görevi nedir? Altındaki sendikalara zulmetmek, altındaki sendikaların işçilerini almak, onlara mani olmak mıdır? Ya da bunun tam aksi midir? Soruyorum size. Sizin bütün toplumumuzun vicdanına bırakıyorum. Bu adam, bu şahsiyet, yani bakın sonra diyorsunuz ki ya saygısız davranıyorsun. Ama yani dünyadaki en büyük kul hakkı nedir arkadaşlar? Dünyadaki en büyük kul hakkı ilk önce insanın kendi hakkını yedirmemesidir. Kendi hakkını savunamayan bir insan başkasının hakkını savunması mümkün değildir. Ya hele ki ben sendikacıyım arkadaşlar. Benim işim bu. Hak savunuculuğu. Eğer ben kendi hakkımı savunamazsam 15 bin üyemin hakkını nasıl savunacağım arkadaşlar? Evet. Arkadaşlar biz bunların hepsini tek tek sorduk. En son 24 Mayıs ile 26 Mayıs arasında Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde bir program yapıldı. Bu yapılan programda bizi eski konak meyhanesine götürdüler. Ve ben bundan çok ciddi manada rahatsız olduğum için döndüğümde dedim ki yazı yazdım. Buyurun arkadaşlar, bu yazıyı verelim. Dileyen arkadaşlarımız bu videoyu durdurup bu yazıyı da okuyabilirler. Dileyen arkadaşlarımıza mail yoluyla da gönderebiliriz. 28 Mayıs 2024'te Kuzey Kıbrıs'tan döndük. 2 gün sonra bu yazıyı Hakiş'e gönderdim. Ve Hakiş'e dedim ki kardeşim bizim vizyonumuz, misyonumuz, duruşumuz, çizgimiz belli. Bizim meyhanede ne işimiz var? Bu organizasyonu yapanları Hakiş Disiplin Kurulu'na sevk etmenizi istirham ediyorum dedim. Ama yok. Bir baktım ki biz disipline sevk edildik. Niye? Doğruları konuştuğumuz için. Yahu Mahmudarslan, ben sana diyorum ki Hakiş Konfederasyonumuzun meyhanede ne işi var? Başörtülü bir kadını meyhaneye niye sokuyoruz? Biz yıllardır başörtüsü mücadelesi vermiş insanlarız. Hakiş Konfederasyonu'nun çizgisi belli, misyonu belli, vizyonu belli. Ne işimiz var meyhanede diyorum. Cevabı kimle veriyor? Buyurun bakalım.
Efendim Hakiş, Kuzey Kıbrıs'ta bir tane eski konak meyhanesi diye bir yerde bir yemek vermiş konfederasyon. Eski konak meyhanesi. Meyhane yani işte pavyon değil, yanlış anlaşılmasın.
Nevşin Mengü kim? Yani Siyonizmin kalemi. Ve ne diyor Nevşin Hanım? Yahu işte sizi zorla mı götürdüler, ağzınıza şarap mı döktüler, alt üstü meyhane.
Pavyona götürmediler ya. Zaten ben bunları niçin dillendiriyorum arkadaşlar? Bugün bizi meyhaneye götüren yarın pavyona götürür. Allah muhafaza pavyondan sonra bilmem nereye de götürür yahu. Hakiş diyoruz ya, adında hak var. Ve insanlara bahsederken haktan bahsederek başlıyoruz. Ve ben ilk önce bunların kendi içimizde çözülmesini istedim arkadaşlar. Kendi içimizde çözülmesini istediğimden dolayı WhatsApp grubuna, Hak İş'in başkanlar WhatsApp grubuna aynı gün 28 Mayıs'ta bunları gönderdim. Ve orada da dedim ki arkadaşlar, hemen size okuyayım. Yazıyı verelim. Hakiş Başkanlar Kurulu 28 Mayıs 2024. Orada da dedim ki konfederasyona katıldığımız 2014 yılından bu yana gerçekleşen Başkanlar Kurulu toplantısında yüzleri kızarmadan yalan konuşanlar her defasında biz sendikaların iç işine karışmıyoruz dedikleri yerde onlarcasına şahit olduğumuz entrikalı oyunlara bugün de bizi meze etmek istemişlerdir. Genel Sekreter Yardımcısı ve hukuk müşaviri diye geçinen yeni yetme Hamdi Koçoğlu, onun ağababası Genel Başkan Yardımcısı Mehmet Ali Kayabaşı ve tüm organize şebekelerin akıl hocası Mahmudarslan sendikamızı operasyon çekmeye kalkmış, delege yapımıza, delegelerimize rüşvetle sirayet etmeye çalışmışlardır. Hiçbir şekilde konfederasyonun misyonuna hizmet etmeyen bu isimlerin giriştikleri bu ahlaksız vakadan dolayı ivedilikle istifaya davet ediyorum. Onurları ile istifa etmezlerse başta ulusal medya olmak üzere tüm mecralarda başta sendikamıza karşı giriştikleri bu ahlaksız işi ve daha nicelerini kamuoyuyla paylaşacağım. Daha birçok detaylı bilgi ve belgeleri ilgili videoda paylaşacağım inşallah dedim ve 28 Mayıs'ta engelli yedim. Şimdi bu mesajı Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde yaşadığımız olay akabinde hemen aynı gün ben bunlara soru soruyorum. Niye böyle yaptık? Bunlar engelliyorlar bizi. Cevap vermiyorlar. WhatsApp grubundan engellendi. Ya bu böyle devam ederse, seçilmişleri atanmışlara ezdirmeye devam ederseniz arkadaşım her yerden konuşacağım dememe rağmen ya peşine 6 Haziran Mahmudarslan engelledi. Beni engellediniz mi başkanım dedim. Üzüntümü de ifade ettim ama cevap alamadım. Mahmudarslan. Seni Allah'a havale ediyorum. Arkadaşlar bu Mahmut Arslan'ın gerçek yüzünü görün, bilin istedim. Sendikal tezgahı nasıl yapıyor? Şimdi sendikal tezgahı da anlatıyorum ve konumuzu kapatıyoruz. Arkadaşlar bir, önce sendikaları kendi kurduruyor. Eğer kendi kurdurmadıysa, başkaları kurduysa, bizim gibi biz kurucu, ben kurucu genel başkanı. Bütün altyapımızı, ekibimizi, bütün külfetimizi sıfırdan bugünlere sendikamızı biz getirdik. Kimsenin siyasetin, bürokrasinin ya da Mahmut Arslan'ın himayelerinde biz bugünlere gelmedik. Biz dişimizle, tırnağımızla çabalayarak, mücadele ederek, gayret ederek işçilerimizin, üyelerimizin destekleriyle bugünlere geldik. Bütün üyelerimize de buradan yürekten selam ediyorum. İyi ki varsınız. Ve başkaları kurduysa bizim gibi içine adam sızdırmaya çalışıyor. Ne oldu? Muhittin Şimşek içimize sızmaya kalktı.
Ne oldu? Satın alındı. 350 bin lira maaş vaadiyle satın alındı. Bunların hepsinin ses kayıtları, delilleri, ispatları, işte şahitleri hepsi mevcut arkadaşlar. 350 bin lira maaş vaadiyle arkadaşı satın aldılar. 2 gün sonra da seni yiyecekler zaten. Bunlar nasıl bir çete, inanın aklınız almaz. İçinizden adam satın almaya çalışıyorlar. Onun aracılığıyla sendikayı ele geçirmeye çalışıyorlar. Onu da başaramazsalar işverenleri kullanarak, siyaseti ve bürokrasiyi kullanarak sendikayı tahakküm altına almaya çalışıyorlar. Çok şükür bizim işverenlerimizle, işçilerimizle, üyelerimizle, herkesle diyalogumuz iyi. Çünkü işimizi iyi yapıyoruz. Hamdolsun oradan da gelemediler. Bunların hiçbirini başaramadıkları zaman sendikaları ekonomiksel olarak yok etmeye çalışıyorlar. Bakınız, 21 tane Hakiş Konfederasyonumuzun içerisindeki sendikaların hiçbirinden Mahmut Arslan bana belge göster, evrak koy. Bir tane daha var mı Hakiş Konfederasyonumuzun içerisinde faiziyle, haciz yoluyla kimden aidat aldı? Hiçbirini başaramazsalar sizi ekonomiksel anlamda yok etmeye çalışıyorlar. 1 milyon 600 bin lira borcumuzu 2 milyon 830 küsür bin lira olarak faiziyle haciz yoluyla aldılar. Buyurun. Ekonomiksel anlamda da bitiremediler. O zaman ne yapıyorlar arkadaşlar? Hak İş'in genel kuruluna 3 yıl var. Genel kurulla 3 yıl olduğu için bekleyemeyecek. Olağanüstü genel kurul yapmaya da cüreti yok. Senden olağanüstü genel kurul yapmanı istiyorum Mahmut Arslan. Yani öyle yok 2 yıllığını askıya aldım falan değil. Atacaksan adam gibi at. Atabiliyorsan. Olağanüstü genel kurul yap da senin boyunun ölçüsünü orada görelim. Görelim. Çünkü biz Mahmut Arslan'a soru soruyoruz. Bakınız o nereden cevap veriyor? Hak İşimizin kurumsal kimliğinden cevap veriyor. Ya Hakiş senin babanın malı mı Mahmut Arslan? Ben senin şahsına soruyorum. Hak İş'le bir derdimiz yok. Hak İş'in bir suçu yok. Yorum var mı? Yorum yapamazsınız ki. Yorumlar kapalı zaten. Yorum yapmaya kapalı. Niye? 720 tane Hakkent mağduru sadece bizim bildiğimiz arkadaşlarımız var. 501 kişilik Hakkent mağduru grubunda bizzat ben varım. Orada yazılanlara, çizilenlere ben şahit oluyorum. Onların da hepsi Allah razı olsun birer birer CİMER'e bizzat bu işin baş müsebbibi Mahmut Arslan olduğuna dair zaten şikayetlerini yapıyorlar. Gerekli suç duyuruları da yapılmış, biz yaptık 3,5 ay önce. Ya işte gerekli suç duyuruları açıldı. Ya yok yok Mahmut Arslan, hani sen gittin ya emniyete. Hani gittin ya, ifade verdin ya. Senin yaverlerin gitti ifade verdi ya. O işte o bizim suç duyurumuz. Sen de devam et oynamaya. Evet arkadaşlar, ne yapabiliyorlar en sonunda? Bize yaptıkları gibi bizim üyeliğimizi 2 yıllığına askıya aldılar. Askıyı maskıyı kabul etmiyorum, onu da dava ettim. Cüretin varsa, gücün varsa genel kurul yaparsın. Olağanüstü genel kurul. Olağanüstü genel kurulda çıkartabiliyorsan beni çıkartırsın. Net. Vallahi arkadaşlar ben buna soru soruyorum. Bana Ankara kuşuyla cevap veriyor. Ama ne diyor Ankara kuşu? Ankara kuşu dediğiniz kim? PKK, PYD, FETÖ bilmem neyle yargılanmış bir sürü pisliği olan bir insan. Oktay Yaşar denilen bir herif. Bir sürü pisliği var işte de çıkıyor ortaya.
Beni tanımaz, ben onu tanımam. Sadece onun karısı eski Hakiş Kadın Komitesi Genel Başkanı bilmem nesi. Sonra Demokrat Parti bilmem ne işte genel başkanlığı yapmış. Kadın Kolları Genel Başkanlığı falan filan. Ne oldukları belli. Ben Mahmut Arslan'a soruyorum, Mahmut Arslan buradan cevap veriyor. Ben Mahmut Arslan'a soruyorum, 2500 liraya tweet atan bir tane trole şey yapıyor. Cevap veriyor. Ne? Mahmut Altunsoy'un tişörtü 20 bin lira, ceketi 50 bin lira, 40 bin lira, 70 bin lira neyse. La Mahmut Arslan, 3 milyar TL para götürdün 42 yılda. Ben bunu soruyorum sana. Sen başkalarıyla bana cevap vermeye, hedef saptırmaya çalışıyorsun. Asla buna müsaade etmeyeceğiz. O kadar cahilsiniz ki bunu Mahmut Arslan gibilerine söylüyor, altını çizerek. Dininiz var diye ahlaka ihtiyacınızın kalmadığını sanıyorsunuz. Din başka, ahlak başka değil. Din ahlakı, ahlak dini getirir. Hepsi bir bütündür. Bir tanesini almak yeterli değildir. O yüzden bazı şeylerin arkasına saklanma Mahmut Arslan. Sana son olarak şu soruyu soruyorum. Antalya Side'de bugün sonlandırdığın yaklaşık 15-20 gündür, yani 15 ya da 20 günlük bir program. Sosyal medya hesaplarına girerseniz görürsünüz orada coşkulu kalabalıklar resimler veriyor. Hani benim arkamda bu kadar insan var, beni bu kadar savunan insan var, kalabalığız, güçlüyüz. La FETÖ, FETÖ dediğin yapı statları dolduruyordu Mahmut Arslan. Statları dolduruyordu. Dünyayı dolduruyordu. Hey gidi, o kalabalık görüntüler seni kurtarmayacak Mahmut Arslan. Bu devletimizin hiçbir hakimi, savcısı, siyasetçisi, bürokratı o resimlerden etkilenmez. Devletimiz çok büyük bir devlet. Allah'ın izniyle de gereği yapılacaktır. Bu Antalya Side'de, Selectum Family Otel'de, 5 yıldızlı otelde 15 ya da 20 gün tam emin değilim. Binlerce, 1000 mi 1200 tane mi ne misafir ağırladı. Bunun kaç tanesi senin üyen, kaç tanesi gerçekten işçi, ne kadarı sendikacı, ne kadarı siyasetçi, ne kadarı bürokrat, kim için ne kadar oraya kaç milyon TL, kaç trilyon para ödedin, bunu da izahatını ver. 15'i bugün bitişi. Bugün bitişi. 15-20 günde o otele ne kadar para ödedin, üyelerine onu da anlat. 5 yıldızlı otel. Verin bakayım oteli. Burada, bu otelde. Davetiyeyi verin. Bu davetiyelerle millete davet etti. Selectum Family 5 yıldız. Güzel. Sana son olarak bir şey söylüyorum. Bunların hiçbiri seni kurtaramayacak Allah'ın izniyle. Kasana, kesene, rütbene sarhoş olma. Üzüm sarhoşluğuna benzemez. Teneşir tahtasında ayılırsın Mahmut Arslan. Mahmut Arslan'ın 3 tane truva atı var. Gizli adamları, kripto adamları, kafa elemanları bugün için. Geçmişte de böyleleri vardı. Hep değişiyor onlar döngüsel olarak. Hakiş Genel Başkan Yardımcısı Mehmet Ali Kayabaş, avukat diye geçinir, çok tehlikeli bir adamdır. 2, yine avukat diye geçiniyor. Avukat Hamdi Koçoğlu, Hakiş Genel Sekreter Yardımcısı.
3. Öz Sağlık İş Sendikası'nın içine sokulmuş Mahmut Arslan tarafından daha önce hizmet işinin içerisinde 36 yıldır Mahmut Arslan'ın yanında olan Remzi Karataş. Aynı zamanda da işçileri sömürdükleri yetmezmiş gibi şimdi hak emekleri falan bir emekli derneği falan kurdular. Şimdi bir de oranın da başına getirdiler. Geçen bana rüşvet teklif eden adam, musalla taşının önünde rüşvet teklif eden adam. Remzi Karataş, sana sadece şunu söylüyorum. Toyota Corolla'nın hikayesini 220 bin üyeye ya sen anlatacaksın ya da ben anlatacağım. Ya 85 milyona 220 bin üyenin hakkını nasıl gasp ettiğini sen anlatacaksın ya da ben anlatacağım. Arkadaşlar, Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın. Rabbim sizleri de bizleri de hep iyilerle karşılaştırsın, kötülerden uzaklaştırsın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.